Hepinize merhaba canlar.
Çok oldu.
Oldu mu? Olmadı.
<laughs> Hepinize merhabalar kanalımıza.
Olmadı mı? Birileri demiş ki kral öldü müydü, neydi lan o?
Kral öldü. Şimdi de yazsınlar. Kral geri döndü. <laughs>
Kral öldü demezler ki, birileri demiş öldü.
Kral öldü.
Kral öldü niye desin?
Öyle neyse bu.
Neyse bilmiyorum işte, yazarsınız.
Neyse sonuç olarak geri geldik. Özlem ve Fatih kanalımıza dedik ki biz burayı çok sevdik.
Evet.
Devam edelim içerik çekmeye. Birazcık ara vermek zorunda kaldık. Sebebi tamamen duygusal. <laughs> Çünkü çok çalışıyorduk.
Duygusal değil, tamamen iş.
İşte tamam duygusal.
Ben kurye. Ne?
<laughs> Tamam duygusaldı işte yani. <laughs>
Kuryelik yapıyordum, ne duygusal? Kuryelik yapıyordum.
Tamamen duygusaldı sebebi. Dedik ki iki tane TikTok tarifi deneyelim. Bu akşamın yemeği bunlar olsun.
Saçma tarifler mi?
Birini Fatih seçti, birini ben seçtim.
Ben seçmedim ya, ben TikTok'a bile girmem. TikTok'tan hiç hoşlanmam.
Ama
Sevenleri şey yapmam, kınamam.
kınamıyoruz ama gene de ben giriyorum arada.
Yani herkesin özgürlüğü.
Bence eğlenceli.
Ben sevmem. Ben girmem.
Neyse sonuç olarak ya Kim Kardashian ya da Gigi Hadid <laughs> makarnası diye bir şey yapacağız. Bir de karpuzlu limonata yapacağız. Ama karpuzlu limonatayı böyle herkes devasa yapıyor. Limonatadan yapıyorlar.
Bak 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 bak. Arkasını çevirttiriyor bizi. Sizce bu hangi marka gazoz? Hiç belli olmuyor değil mi? Bak bak.
Olsun.
Bak. Gördün mü bak.
Ne yapayım? Yerleştirme almış gibi olacağız. Yapma öyle. <laughs>
Abi canım, koskoca Coca-Cola geldi bizim 2000 aboneli kanalımıza Sprite verdi.
Yani bana verebilirler. <laughs>
Sana verirler de bak. Sprite karşılığı reklam yapıyorum. 1 litre Sprite'e, 1 litre Sprite'e reklam.
Bir litre. Dedik ki bir tane şu makarnayı deneyelim. Bir de çok lezzetli bir limonata yapalım. Öncelikle makarnadan başlayalım ki.
Limonata mı?
Evet karpuzlu. İki tane malzeme ihtiyacımız var limonatada. Karpuz, Sprite. Makarnada da domates, peynir, makarna. Yani bugün 5 tane.
Domates. Bu da benim en sevdiğim peynir ha.
Valla ne ki?
Vallahi ne bileyim, böyle kıvamını hoşuma gidiyor böyle.
Ne ki en sevdiğin?
Sıra sıra yerim şimdi ben bunu.
Yok canım koca peyniri.
Makarnaya gerek yok.
Öncelikle ne yapıyoruz biliyor musun Fatih? Domateslerimizi, peynirimizi koyacağız. Fırına atacağız. Aa, bu saplarını ayıklamadan. Olmaz öyle, saplarını ayıkla.
Ha, evet doğru.
Fatih nasıl gidiyor işler, bir anlat bakalım biraz ya.
İşler.
İşler.
İşler iyi. Çok şükür.
Şükür. Bunları biz ikiye bölelim bence ya. Bu çok uzun sürer bunun pişmesi.
Ha, ben bunun içine atmışım.
Bir bıçak, ah, sana da vereyim bir bıçak. Bir bıçak da. Bu arada bunları sanki böyle... Ne yapıyorsun ya? Öyle kesilir mi?
Öyle parmağımı mı keseyim ya? Böyle kesilir mi?
Al eline şöyle al. Al.
Öyle kesilir mi?
Sen iki tane doğrayana kadar ben hepsini doğradım zaten.
Al bak. Bunu böyle normalde TikTok'ta falan görüyorum. 10 saniyede, <laughs> 15 saniyede hızlı hızlı yapıyorlar. İşte herkes çok pratik, çok lezzetli, çok güzel.
10 saniyede olur mu ulan bu?
Ben bir azıcık şöyle kayabilir misin?
Aa, ben şöyle yapsam olur mu?
Makasla yapma, yapma, yapma Fatih, her yer domates olur. Fatih yapma, Fatih yapma, Fatih yapma ya.
Bir dakika dur bakayım.
Fatih, aa, Fatih yapma. <laughs> Allah seni ya.
Makasla olmuyormuş.
Olmaz.
Ben bir bez getireyim. Bez yok mu?
Sil oraları.
Nerede bez?
Şey yok. Hayır, onu, Fatih'cim onunla olmaz ama lütfen ya. Bir daha ilk ve son mutfak videomuz olabilir yani, haberin olsun.
Hadi lan oradan.
Hayır. Tam sarı bezle gel gel.
Ben bunu sinek falan öldürmüştüm. Neyse öyle kalsın bari ya. Dur ben karpuzu yıkayayım en iyisi.
Heh, sen karpuzu yıka.
Üstü bak pis çünkü, baksana.
Böyle 10-15 saniyede bunları normalde yapıyorlar ama
Oo, leş gibi bu.
sanki böyle daha uzun sürecek gibi geliyor bana. <laughs> En azından makarna haşlamak, bunların pişmesi falan.
15 saniyede bir yemek yapmak mümkün mü?
Hayır, herkes.
Mümkün. Mümkün. Sütlü mutfaktan söylüyorsunuz, paketini açıp 10 saniyede tabağa koyuyorsunuz. Alın size hazır yemek.
Ay doğru, evet. Şimdi canlar ne yaptık? Gel aşkım, sen ne arıyorsun? Gel. Şimdi bakın burada domateslerimiz vardı. Şöyle çeri domateslerimiz vardı. Bunu böyle ortasını açıyorlar aşkım.
Bakayım.
Ortasına peyniri koyacaksın şimdi. Al bakalım.
Bir parça peynir alabilir miyim?
Allah'ım. Ya sen normalde kahvaltıda zor yersin. Canım mı çekti?
Peyniri. Peyniri ben kahvaltıda zor yericiymişim.
Vallahi zor ya. Bakayım. Nasıl, beğendin mi?
Bir tane domates atayım şu an.
Bakayım ekmek de var mı?
Ben
Yemekten konuşuyorum.
vallahi makarnayla hiç uğraşmayın.
<laughs>
Mis gibi domates, peynir, bir de ekmek o. Bir de çay olursa süper olur.
Vallahi çay olursa 10 numara olur.
Vallahi ben böyle yerim bunu ha. Makarnaya da gerek yok.
Bu güzel lezzetli ama peynir güzel ha. Hiç böyle tereyağı falan filan koymayacağız.
Peynir çok güzel.
Şimdi ben arkada suyu kaynatmıştım. Fatih bize atar mısın makarnalarımızı?
Atayım. Ver bakayım.
Dur. Bir dakika. Hadi bakalım bunu sen yap. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bir dakika. Domateslerimizi ve böyle peynirimizi fırınımıza atıyoruz. 200 derecede fırın, haberiniz olsun. Bu gidiyor.
Ama o erir ya, peynire yazık.
Tamam, eriyecek zaten.
Peynire yazık.
Hedefimiz erimek.
Vallahi aşkım getir onu, ben ekmekten yerim ya. Şimdi bir sorun var şimdi bak.
Geldim.
Şimdi spagetti bu kadar uzun. Ama ben bunu yerken çok zorlanıyorum. Ben bunu atarken kırsam, parçalasam.
Hiçbir şey olmaz, kırabilirsin.
Ha, yani şöyle kırsam olur mu? Ha.
Şöyle yapayım o zaman ben.
Yap bakalım.
Şöyle alayım bakayım.
Merakla bekliyorum. Ne düşündün? Ha iyi, aferin. Hepsini birden almayı dedim. Herhalde tek tek alıp kıracak.
Şöyle yapayım. Şöyle.
Of, her yer. Şu an evin her yeri makarna.
Neyse bütün atayım bari ya.
Yok yok, ben kırarım, versen.
Attım.
O zaten kendini sürecek aşağı doğru. Yemin ederim evin her yeri makarna. Fatih ne yaptın, al ya.
Bir dakika dur, hepsi girmedi içine, elim yanacak.
Girer girer o, sen bırak.
Elim yanacak, dur, bir şey yok mu?
Tamam ben yaparım.
Bir şey yok mu şunu yapayım bakayım.
Hayır hayır, onunla olmaz, onunla olmaz. Tahta kaşıklar var bak şurada. Döküm tencereye tut, iyice elin yansın.
Ay girmiyor bu içine.
Tamam, versen bana. Hayatım o biraz yumuşasın, girecek hepsi.
Bir dakika ya. Ya sen boş ver, gel gidelim. Şunu peynirle domatesle mis gibi yanına bir zeytin, bir ekmek. Oh fıstık fıstık.
Oh. Bu da güzel bir yemek olacak akşama ya. Dur bir dakika, acele etme.
Rize'den özel balım da geliyor.
Oh, nereden getiriyorsun?
Rize'den.
Bize.
Anzer balı. Başka bal yiyemiyorum.
Oo. Adamsın ya. Bence o, gel olur o kendi kendine, biz artık başlayalım şeyimize.
Sen ne sanıyorsun beni ya?
Azimle yapan taşı deler.
Sen ne sanıyorsun beni ya? Ben bunca yıllık mutfakta çalışmış insan olarak.
Azimle yapan. Evet, çok belli hakikaten.
Sen beni...
Yerlerde de var mı? Yok.
Ya iki parça makarna sıçradı, Allah'ını seversen ya.
<laughs>
Bu çiğ yenir mi bakayım?
Çiğ yenilmez ya makarna.
Bakayım. Bu yenmez.
Bakayım.
Çiğ yenmez bu. Adam dişleri kırılır.
Oo, cin kaldı. Hadi gel.
Uy.
Limon yapalım artık. Hadi gel. Ne yapıyorsun? Makarnayı ben yaptım.
Ya.
İçecekler senden bakalım Fatih.
Bakın hayatımda ilk defa karpuz kesiyorum.
O kadar belli ki şu an hayatımda ilk defa karpuz kesti. Çünkü karpuz asla böyle kesilmez.
Nasıl kesiliyor?
Önce şu uçlarını alacaksın, sonra dörde böleceksin. Yani şu an en zorunu <laughs> seçtin yani.
Ha.
Çok da iyi değilmiş. Bakayım.
Kelek. Bizim karpuzumuz kelek.
Bakayım iyice. Versene azıcık içinden, merak ettim.
Bakayım.
Kaşıkla mı vereceksin?
Ha.
Aynı kaşık sürme bir daha. <laughs>
Kelekle kelek değil arası.
Kelekle dümbelek arasında bir şey.
Ha. Şimdi bunu ne yapacağım ben şimdi?
Sen şimdi bir çık bakayım hayatım. Bir çık bir çık yavrum. Bebeğim dur.
Elini melini kesme ha, artistik yapacağım diye. <laughs> Aferin ha, yetenekli insansın sen ha.
Adam bile keserim ha. <laughs> Aşkım şimdi bunu ne yapıyorlar biliyor musun? Dur, bu çok büyük bir parça. Bunu biraz daha böyle küçük. Aslında bunu rondodan mı geçirseydik ya?
At bakayım şunun içine.
Bu çok büyük ya, dur.
Hatta bol bol yapalım, o çok mu yapıyor? At bakayım ama bunun içine.
Hayır hayır.
Ne yapacağız bunu böyle?
Böyle bazıları böyle eliyle eziyor. Her yere karpuz yapma.
Her tarafımız karpuz olur lan bu.
Bız bız yapalım mı?
Aduket yapayım mı bir tane?
Yapma. <laughs> Bız bız yapalım bence.
Bız bız ne ya?
Şey var ya, blender gibi. Bir <laughs> blender mı çeksek Fatihcan?
Bence de mahvolacak.
Biz bunu yapamayacağız. Yok bir dakika. Böyle düşündükleri kadar bir iyi bir şey değil.
Her tarafım karpuz olmasını istemiyorum. Yeni duş aldım. Tekrar duş almak istemiyorum. Lütfen getirir misin bizim bız bızımızı? Bız bız ne ya?
Dün altını getirmeyi unutmuşum.
Evet. Anacığım gene bir şeyler unutmuş.
Getirmiş getirmiş.
Bakın. Bu da benim çocukluğumdan kalan tarihi eser bız bız. Hep saçlarım sürünüyor ama onu.
Dur yıkayalım bunu.
Bu ne?
Ya dur, hem bilmiyor hem ta çocukluğundan kaldığını iddia ediyor. Allah'ım yarabbim.
Nedir bu ya?
Bu.
Bunu böyle içine mi atıyoruz bunu?
Hayır hayır hayır, neresi atacaksın onu, dur. Bunun için atacağız.
Bir daha da mutfağa girmem ben ya.
Mutfak zor zor. Mutfak öyle kolay görünüyor.
Restoran açacağım. Şey gibi olacağım. Neydi o adam?
Ne? Mehmet Şef.
Mehmet Şef gibi olacağım.
Sen şef olursun. Hiçbir şey endişe. Dur bir dakika ya. Bu az.
Ha, aynen. Derim onu yap, bunu yap.
Hı. Bunu böyle katıyorsun. Heh. Onu onun içine oturtacaksın. Buldu. Sonunda buldu. Heh. Bunun yeri var.
Çıkar mısın?
Ben nereye çıkayım sen?
Çıkar mısın? Bak ne güzel yaptım. Bak çıkar mısın?
Kamera burayı çekmiyor yalnız. Sen nereye gidiyorsun?
Bu oturmuyor.
<clears throat>
Millet şimdi beni beceriksizce diyecek ya. Aleti bozuk. Kendi gibi bozuk olduğu için.
Oturtturdum. <laughs> Ben oturtturdum.
Kendi gibi bozuk olduğu için.
Hadi git tak.
Çevireyim bakayım.
Vız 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 vız. Getir. Yapacağız daha demek ki. Dök bakalım.
Oo, karpuz olduğu gibi bütün duruyor içinde.
Nasıl ya?
Allah'ını seversen bu kadar karpuzdan şu mu çıktı ya?
Evet getir hadi dökelim bakalım şuraya.
Bu ne ya?
Şunu dök bakalım.
Diyordum bir de bu çok diyordun, az diyordun bir de buna.
Demedim ben az diye ya. Makine o kadar çevirir demek istedim. Dök.
Tamam.
Hiç hoş bir şey olmadı bu. Görüntüsü pek hoş olmadı. Ben biraz daha yapabilir miyim şundan?
Aşkım. Tabii yapabilirsin. Bak bak benim tek hamleyle <laughs> yaptığım şeyler ne kadar uğraşıyor ya. Yazık. Aşkım ben yapayım mı? 10 saniye bile almaz.
İşin gücün artistlik ya. İşin gücün artistlik ya.
İşim bu bebeğim. Aa, makarnanın üstüne yağ dökmeyi unuttuk.
Bana ne ustasın. Şey yapıyorsun, artistlik yapıyorsun.
Kafamı karıştırıyorsun benim.
Ben bunu biraz daha yapayım.
Hadi sen yap bakalım onu.
Az daha yapayım. Dur bakayım biraz daha keseyim. Bundan az daha alayım bakayım.
Aşkım.
Bunun için öyle şemsiye falan yok mu? Hani yapıyorlar ya.
Olmaz mı ya?
Şemsiye. Bunu döküyorum. Evet birazcık daha yaptım. Döküyorum.
Anlat sen ne yaptın bakalım. Nasıl anlatıyorsun mutfak? Senden de görelim.
Karpuz yaptım. Bakalım.
Bulamadım. Şemsiyelerimiz vardı ama bulamadım. Bayağı güzel oldu.
Şıkır şıkır.
<laughs> Heh.
Hı.
Olay burada. Şunu atalım bir dakika.
Tamam.
Dağıtmadan etrafı. Tamam.
Ya bunu bak, şunu içecek koyacak bir kabımız yok mu? Leğende mi yapıyoruz biz bunu?
Aşkım hani etraf dağılmasın bu ne? Nasıl bir kabımız yok? Buna koyacağız işte.
Şimdi bunu ne yapacağız?
Anlatayım mı? Şimdi bardaklara döküyoruz öncelikle. Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah.
Anam çok <laughs> dökülecek gibi geldi bir dakika.
E tamam da düzgün bir kap olsaydı sürahide yapsaydık ya gülüm ya.
Kepçeyle dökelim. Neyi? Ama ilk başta böyle yapmadık ya bunu. O yüzden.
Bunu.
Çatalla ezeceğiz diye düşünmüştüm.
Hı. Yoksa yok mu sürahi? Sürahin yok mu yoksa?
Yok. Alsana.
Tamam ne kadar şey koyacağız, ne kadar şey koyacağız?
Yarı yarıya.
Allah Allah.
Yani videolarda öyleydi.
Bence Sprite'in bir tık...
Değişik bir şey oldu ha.
Tamam yeter yeter, bence Sprite koyalım.
Dur. Bir dakika, köpürecek o galiba.
Bakalım.
Dur bakayım.
İnşallah patlamaz.
<laughs> Atom bombası mı bu ya? Şey bulduk sanki ha.
Köpürüyor.
Atom. Yeter yeter, tamam oldu. Ya Fatih.
Şemsiye yok mu?
Şemsiye bulamadım.
Bakayım, içeyim bakayım. Şöyle bir karıştırayım.
Hı. İç bakayım.
Bakayım.
Surat ifademden sanırım anlaşıldı.
O kadar mı lezzetli?
Sen buna çok fazla karpuz koymuşsun, ben sana söyleyeyim.
Nasıl yani? Bakın.
Karpuzu bunun fazla. Yani hiçbir şeye benzememiş. Nimet ama hiçbir şeye benzememiş.
Soğuk olsa bence gideri var.
Yok be.
Mojito'ya benziyor.
Yok, hiç uğraşmayın boşuna görüp de burada. Bak biz yaptık, boşa yaptık. Az daha şey koyayım.
Peki bir şey soracağım. Bazı içine dur, onu koyma. Onu ona koy. Bunun içine de sodayla limon sıkalım mı? Bazısı da öyle yapıyor.
Şu köpüğünü içeyim.
<laughs> Sodayla limon mu sıksak? Bir tane bir videoda da soda limon su vardı. Beğenmedi ama hala içiyor.
Hayır, belki diyorum ki şey gazoz fazla olursa.
Gideri var diyorsun.
Bakayım.
Ha, 2 dakika daha makarna pişsin. Bence yani çok kötü sayılmaz bence. Yani soğuk olsa içilir. Soğuk olsa.
Yani şimdi biraz daha bir
Ne olması? Oran ne sence?
bence gazozun biraz daha fazla olması lazım. Şimdi biraz daha iyi oldu ama bence
Şekersiz gibi ya.
yok ya, böyle bir şeye benzemiyor.
Karpuz iyi olsun. Benzemiyor. Keşke karpuzla şekeri biz test yapsaydık.
Bir şeye benzemiyor. Ne?
Bu da mı koy değil be? <laughs>
Bu bir şeye benzemiyor. Ben sanırım öteki tarifte bir şeye benzemeyecek.
Öteki tarif bekliyoruz. Pişsin o.
Sadece peyniri ve domatesi beğendim orada.
Ekmek olaydı bana bana yerdi.
Vallahi yerdim ha. Ne gerek var cici mici onların tarifi.
Ya cici ya Kim Kardashian.
Bana ne?
Bakalım. <laughs> Durdurayım Fatih makarna haşlanana kadar. Hemen. Orayı da orayı da topla. Allah'ım. Tamam tamam tamam. İlk ve sondu. Mutfağa girişimin.
Gördün mü ne kadar hızlıyım?
Bugün mutfağa girişimin ilk ve son günü.
Ne kadar hızlıyım.
Bugün mutfağa girişimin ilk ve son günüydü bugün Fatih.
Ne kadar hızlıyım.
Dur.
Oh.
Ah, ne oldu? Stres attım bakıyorum. Getir getir, ne yaptım bunları ya? Böyle
Oldu işte. Ha tabii posta daha yapacağım şimdi. Şöyle birleştireceğim.
ellerini kesme öyle tık tık yapıyorum diye. Boşa yapıyorsun biliyor musun?
Satır yok mu? Balta falan.
Maydanoz için. Maydanoz için. Ben alayım. Sadece şu an boşa şey yapıyorsun. Dur ben alayım toplayayım, sen git fırından şey getir. Dur.
Senin bıçağında iş yok.
Dur.
Senin bıçağında iş yok.
Evet aşkım, benim bıçağımda iş yok. Bıçağı köreltti yani resmen. Bıçağı köreltti.
Ya bırak ya. Bıçağı dandik gitmiş. Nerede 5 liracıdan almış. Ne alırsan 5 liracıdan.
Böyle bir işlem yapacaksan bıçağın ucunu kaldırmadan yapman gerekiyor. Sadece bıçağın şurasıyla.
Sen bak bunu yapıyorsun, bak bunu güzel yapıyorsun ha bu hareketi. Dükkanda sana bir kokoreç doğradım. Kokoreçi de biz böyle doğruyoruz. Bakayım nasıl doğrayacağım. Böyle şıkır şıkır.
Nasıl ben anlamam.
Ben gideyim de fırından şeyi alayım. Yalnız bunun üstünde saç var, ben bunu atarım.
<laughs> Nerede saçma? Tamam oradan başka al.
İğrenirim. Şimdi mutfaktayız, konuşmak istemiyorum da.
Tamam. Şuradan başka bir şey al.
Konuşayım mı, anlatayım mı?
Neyi anlatacaksın ne oldu?
Ya bak bir yere gideriz. Misafirlik olsun. Dışarıda yemek olsun. Yemekten mesela 10 kişi gidelim. Mesela 100 yere gidelim 10'ar kişi. Bir şey çıkacaksa mutlaka bana çıkar. Başkasına çıkmaz.
Saç.
Kesinlikle. Bir kere birinin evinde bir saç çıkmıştı, böyle ağzıma dolandı.
Tamam.
Tabii az kalsın böyle kustum. Kusma ağlamak kaldı yani.
Sus be yemek videosu.
Söyleyeyim mi kim olduğunu?
Hayır.
Neyse. Neyse ifşa etmeyeceğim.
Bak aşkım. Oldu mu?
Ben de aynısını yaptım işte.
Kesin. Hadi sen getir bakalım.
Neyi?
Şeyimizi.
Fırın sıcak, ben onu nasıl getireyim?
Nasıl ya? Şu kalıbında fırın sıcak mı diyorsun?
Kalıbımla ne alakası var? Elim mi yansın? <laughs> Allah.
Şok. Ben şok. Gerçekten şok.
Ne yapayım? Bir kere yakmıştı beni gençliğimde var ya.
Görüşürüz. İlk evlendiğimiz zamanlarda.
Şeyin üstüne, tezgahın üstüne gitmiş. Sıcak borcamı koymuş, böyle dışarıda yarıda duruyor borcam. Ben de bir yanaştım su bardak alayım diye. Üstümde çıplak göbeğim bir değdi var ya. Yani başkası olsa boğazlamıştım onu da.
Ne işin var mutfakta çıplak mı? <laughs> Neyse.
Dua et ki canımsın, ciğerimsin.
Ay. Hadi getir be.
Ben getiremem, sıcak, git kendin al ya. Allah Allah.
Allah şu kalıbından utan be. İnsan sıcaktan korkar mı?
Herkesin yaptığı bir iş var. Bu da senin işin. Ne yapacağız bu maydanozları böyle Nusret gibi böyle sepeleyecek miyiz?
Tabii.
Yani getir bakayım, sepeleyeyim ben biraz.
Önce ama bunu bir çatalla karıştırman gerekiyor. Çık çık gerçekten biraz sıcak.
Aa, peynire yazık oldu ya.
Ya alacağım be, alacağım sana bir peynir ya.
Vallahi ne güzel peynirdi ya.
Onu çatalla ezmeye başla Fatih sen. Ben de makarnayı sulayayım.
Çatal bulayım.
Şimdi bunu makarnayı, peyniri böyle eziyoruz çatalla. Domatesleri de eziyorsun. Biraz maydanoz, tuz koy istersen. Tuz sadece makarna yap.
Koyacağım. Bak şöyle yapabilirsiniz. Ben size söyleyeyim. Makarnayı pişirin. Peyniri ziyan etmeyin. Peyniri parçalayın. Makarnanın üstüne serpiştirin. Şunu da yanına domates küçük bir tasa koyun. Böyle yağla tuzla.
Oh!
Fıstık. Bu ne ya?
Belki aynısı olacak ya. Sen ne şimdi şey yapıyorsun?
Bu nereden bilecek o arkadaş? Cici midir?
Cici insan kendisi.
Didi midir? Nereden bilecek? Bizim yemek kültürümüz var mı onlarda?
Ne o? Yok.
Normal. Tamam, senin ayağına gelme.
Yemin ederim peyniri acıdım şu an ya. Bir kalıp peynir gitti ya.
Evet, bir kalıp peynirin de kilosu 60 lira olabilir.
Kaç para? Bir kalıp peynirin 60 lira mı?
Yani tabii iyisini alırsak 60 lira.
Bu ne? Kaç kilo geliyor bu bir kalıp peynir?
Ne kilosu ya? Kalıp işte.
Kaç gram geliyor? Bir kilo gelmiyor mu bir kalıp peynir?
Hayır.
Allah'ını seversin.
Vallahi. Gelmez kocam, kocam, ah kocam. Şu markete gitmez konuşur.
He tabii ya, markete gitme konuşuyor. Kim takip ediyor şeyleri?
Mı?
Maydanoz mu atacağım?
Yaptık ya maydanozu hayatım ben.
O zaman atayım hemen şöyle. Nusret gibi bak şimdi.
Akşama kadar sürecek <laughs> maydanoz attım. Hadi at şunları güzel.
Tamam attım, yeter de bu kadar maydanoz.
Tamam çık. Bismillahirrahmanirrahim.
Oy.
Karıştır.
Bunu mu karıştıracağım?
Sen sabaha kadar karıştıramazsın onu.
Vallahi ben size diyorum ya. Bu makarnayı yapın, üstüne peyniri dökün, ziyan etmeyin peyniri. Yazık. Yazık. Az tuz atayım.
Tuz, karabiber.
Şunu şuraya atayım.
Hiç bu kadar pis yemek videosu çekmemiştim.
Oh oh.
Dur ya, yeter, peynir atıldı. Yalnız bir şey söyleyeceğim, gideri var ha.
Yok be.
Vallahi gideri var.
Vallahi gitti peynir, gitti peynirim gitti. Peynirim gitti.
Pahalıymış zaten. Kilosu da pahalıymış.
Gitti peynirim, ziyan oldu peynirim.
Ha?
Ha bunu yiyeceksiniz ha.
Kim yiyecek?
<laughs> Ben bilmem, bunu yiyeceksiniz, o peynir gitti.
Sen yersin ya.
Ama ben öyle sevmiyorum. Bir bakayım.
Bize ne?
Ne demek bize ne ya?
Dur.
Bunun yerine tagliatelle yapsaydın ya daha güzel.
Nasıl? Ama tam da şimdi bu TikTok tariflerini deniyoruz.
Ya bu tagliatelle. Her taraf battı.
Çok battım. Ben hiç bu kadar pis bir yemek videosu çekmemiştim.
Pis değiliz lan, sürekli elimi yıkıyorum ben.
Pis derken dağınık.
Sen yıkamıyor musun yoksa?
Ben de yıkıyorum işte aşkım. Getir tabağı. Getir getir.
Oranı buranı karıştırıp yemek mi yapıyorsun?
<laughs> Ya öyle yapıyorum yemeği. Ha, dur. Biraz sana gel. Domatesinden de koyalım. Aşkım şunun üstüne yapsaydın ya keşke. Hı.
Ben maydanozu hiç sevmiyorum.
Tam da süsle ya. Sevmenden değil.
Ha o zaman dur şöyle yapayım, bir dakika çık bakayım.
Azıcık süsle. Dur.
Çık çık çık.
Heh.
Şöyle yapayım bak şimdi.
<laughs> Tamam.
Hani böyle ortasına böyle bir şey dikiyorlar ya, ondan işte, ondan bulamayın.
O değil o. <laughs> Sen şimdi sen bunu gel kapat.
Biliyorum onun ne olduğunu ya. Dereotu.
Dereotu mu?
Değil mi?
Hayır.
Ne o?
Al. Tut sen bunu, dereotu değil. Adı şu an aklıma gelmedi ama dereotu değil. Fatih Can. Geldik fasulyenin faydalarına.
Final.
Final. Darararın. Çık bakayım tadım ben şunu.
Tat bakayım. Yani normal makarnadan hiçbir farkı yok. Peynir tadı geçmemiş.
İşte yağ koymadık içine.
Olan, ziyan olan peynirimin kalıbına oldu. Bir kalıp peynirim gitti. Ben onu böyle ekmekle yanına iki bütün ekmekle yerdim onu ben ya.
Nasıl ya? Tadı geçmiştir. Bayağı peynirli görünüyor. <laughs> Yok artık. Aşkım makarnayı da azıcık kıraydın iyiydi ya.
İşte ben sana diyorum, ben hiç sevmiyorum ki bu şey makarnayı. Bu neydi bu? Yılan makarna.
Tamam.
<laughs> Ya Allah'ını severse ben yedim ya.
Vallahi güzel ya.
Hiçbir farkı yok normal makarna ya.
Peynirli makarna ya. Gayet peynir tadı geliyor.
Tamam da peynir hiç yok. Yani üstüne atarım onun peyniri.
Tamam, uğraşmaya gerek yok demek istiyorsun.
He, uğraşmaya gerek yok.
Anladım. Ama böyle sos gibi olmuş. Güzel olmuş.
Ama peynirin şöyle üstüne attığınızda %100 peynir tadı geliyorsa şimdi %2 falan geliyor.
Yok ya, 95. Ben beğendim ya, sos gibi olmuş. Ben güzel bence. Bu denenebilir. Bak bunu mesela beğenmedim. Bu karpuz israfı. <laughs> Karpuz israfı. Soğuk olaydı belki o da iyi olabilirdi ama makarna hakikaten güzel. Neyse Fatih.
Yok, bu hiç iyi değil ya.
O zaman kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Hepinizi canla başla öpüyorum. Görüşürüz. Bakayım. Neresini beğenmedin ya? 10 numara makarna.
Ben gidiyorum.
<laughs> Kapat videoyu.
Ben gidiyorum. Sen şimdi bunu beğendin mi?
Vallahi çok güzel ya.
Ya bırak şimdi.
Aşkım yemin ederim çok güzel.
Dürüst ol.
Dürüstüm vallahi ben.
Bana dürüst ol.
Hatta şu an ben bunu yiyeceğim yani.
Ya ben de yiyeceğim de.
<laughs>
Hayır hayır da gerek yok bu kadar şeye ya.
Tamam, zahmete gerek yok diyorsun, anladım.
Ben şimdi bir kalıp peynir gitti, ona yanıyorum.
Neyse yanma artık, yapacak bir şey yok.
Yanıyorum yanıyorum ki o bir kalıp peynire yanıyorum.
Olan 60 liramız oldu aşkım, üzülme. Giden 60 liramız oldu.
60 lira. 60 lirası değil o peynir. Çok güzeldi. Aynı benim sevdiğim peynirlerden. Gitti peynirim. Gitti.
Alırız marketten.
Gitti peynirim.
<laughs>